sabtı yoktu ama seni görüp güldüm her gece kafamda kurdu. Bütün alem gördü çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet ama benim sevdiğim o hal hayatına gidip ona da sonra den sevdiğin renkler. De <laughs> Saçma sapan konulara geriliyorsun. Önceden gülüp geçerdik şimdi deliriyorsun. Güzelim gerçekten zoruma gidiyor. Gözlerimin önünde değişiyorsun. Ben birini bulunca artık, ha, ben geleceğim. Elini tutunca artık.